Ne? Abim mi kaçırdınız? beş yüz bin T L mi istiyorsunuz? Yedi sülalemi sikseniz vermem o parayı. Aa! Abi sen mi geldin?
Abinin amına korum lan. Beyefendi ağrı neredeydi?
Ağrı mı? Ağrı Doğu Anadolu'daydı. <laughs>
Allah Allah. Az daha komik ol da götümüz yarasın.
Hazır mısınız? Al. Ah hadi. Beş, dört,
Ananı s- Lan bu geçen gün Topkapı'dan kaçırılan tarihi eser değil mi?
Ay terbiyesiz, ne diyorsun sen?
Teyze senin yaşın üç basamaklı üç. Seni buraya değil diğer tarafa çağırıyorlar.
Sen benim dışımı boş ver. İçimi bir görsen var ya, yanarsın yanar.
Yanıyorum söndür elimi.
Oğlum yavaş olsana lan.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Silahı götüme sokmaya çalışıyorum. Hani nerede ayarsız var ya?
Abi abi biz küçükken birlikte mi işiyorduk? He amına koyayım. Bu sigara ya zaten. Seninki bitince sen benimkinden işemeye başlıyordun. E, beynini sikim ben ya. Özürlü çocuk.